Hayvan herifler. Kaç kere uyardım, kırma dedim sana şu. Haline bak ya, şunun haline bak. Allah'ın öküzleri, o öyle kırılmaz, böyle kırılır. İt herif. Çalışıyor. Çalışıyor mu? Bu ne lan? Bu ne peki? Bunlar ne ya? Allah Allah.
Yavrum.
Ay, ay Altan nereden çıktın sen?
Ya mucizelerin adamı Altan geldi, yakışıklın geldi. Bir merhaba yok mu be?
Ay Altan çok işim var. Hem senin mevzuyu daha konuşamadım.
Yok, ben onun için gelmedim. Alakası yok. Ben sana küçük bir hediye aldım tatlım. Dünkü patavatsızlığım için de özür dilerim. Aç bakalım kız. Bak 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 bak.
Çok güzel.
Hı? Bir de bu var.
Altan bu ne?
Çiçek.
Plastik çiçek.
Ha? Ya ben Halkalı iki telli de şimdi plastik enjeksiyon atölyesi açacağım da Çinlilerle böyle plastik çiçek böyle imalat yapacağız bizim Şükrü'yle. Sana da bir danışayım dedim. Ama bu numune. Elimde bir tane kaldı kız. Yani tamam sana getirdim ama alacağım yani. Geri alacağım. Alayım mı? Alayım mı? He? Yavrum kızma numune ne yapayım almam la. Ah siktir kafa yarıldı yalan.
Hah, güzel. Allah Allah. Ne işler çeviriyorsunuz siz ya?
Ne oldu lan size? Adam mı tuttu sizi dövdürmek için?
Hayır abi, bizzat kendisi dövdü bizi.
Kim? Bizim yumuşak, kibar mimar mı?
Abi sanarsın o adam hayatı boyunca hiç kavga etmemiş. Bütün enerjisini bize saklamış.
Tek başına dövdü abi bizi.
Ne içtiniz lan siz? Hangi kafadasınız?
Bir şey içmedik abi.
Kaldırın bakayım kafalarınızı.
Adamda deli kuvveti var abi.
Tutamadık abi herifi.
Herif hem dövdü hem de özür diledi bizden.
Kültürlü adamın hali başka oluyor. Bak, güzel tertemiz yapmış sizi. Yıkılın karşımdan. Yıkılmayın, yıkılmayın, durun. Hadi hep beraber şu Mimar Rıza'yı bir ziyaret edelim bakalım.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye lütfen. Arkadaşlar lütfen sakin olalım. Bir beni dinleyin lütfen. Arkadaşlar beni dinleyin. Arkadaşlar! Aa! Bakın sakin olun. Eğer sakin olmazsanız hızlı bir şekilde buna bir çözüm üretemeyiz. Değil mi ama? Beni dinleyin. Şimdi Sibel Hanım size meşrubat servisi yapacak. O arada biz de Altan'la bu sorunu nasıl çözebiliriz onu düşüneceğiz. Tamam, anlaştık mı?
Sakin olalım.
Sakin olun, tamam.
Oturalım.
Çözeceğiz.
Yine hiçbir şey bırakmamışsın. Şekerli su. Kim alacak Allah aşkına? Ne yapıyorsun ya? Misafirlere vereceğim bunu.
Yandım kızım, çok sıcak.
Uf, çekil çekil. Her şeyi içiyorsun, her şeyi.
Oh. Ya Rabbi şükür. Elhamdülillah Rabbil alemin. Oh be.
Ne olmuş lan buraya? Allah Allah. Rıza Düzgün Yüksek Mimar. Nerede lan bu herif?
Yok abi, herhalde gelmemiş.
Niye kırdınız lan kapıyı?
Kimsin lan sen?
Kapıcıyım abi.
Nerenin kapıcısın?
Buranın kapıcıyım abi.
Nerede bu Mimar Rıza?
Abi sabahtan geldi. Bir iki parça bir şey aldı gitti. Ben bir süre buralara gelmeyeceğim dedi. Ben yokken çiçeklere su dökersin dedi abi.
Sen beni tanıyor musun?
Çıkaramadım abi.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Benim adım Cabbar Çakar. Bunu böyle bil. Tamam mı?
Cabbar abi.
Ha şöyle.
Allah seni altına da mı kaçırıyorsun sen? O zaman seni ödüllendirelim. Yedirin çiçekleri.
Abi siz söylediniz mi? Abi dur, abi dur. Siz söylediniz, ben çalmadım. Söylesen kabahat, söylemesen kabahat. Abi,
Yaz kızım. Aferin kızım. İsmail oğlum ne yapıyorsun? Niye kıvranıyorsun? Niye yazmıyorsun yavrum? Ne biçim yazıyorsun? Kalk, kalk, kalk şuradan. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çekil şuradan. Tamam. Kusura bakmayın efendim. Şikayetimiz nedir? Karı istiyorum. Karı mı istiyor?
Karı istiyorum lan.
Niye istiyorsun? Ne oluyor abi? Enerji doluyor, enerji! Ne oluyor ya? Ne oluyor? İsmail ya. Odaya gideceğim.
Abi ne oluyor?
Ne bileyim lan ben ne oluyor?
Ne oluyor kız? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor lan bunlara?
Pardon, yetkili biriyle görüşmek istiyorum.
Ne yetkilisi lan? Lan!
Yetkili biriyle görüşmek ben ama.
Oğlum itfaiye polisi falan arayın lan!
Kaçalım, kaçalım Şükrü. Nereden kaçacağız? Ne oluyor? Kim bunlar ya?
Gelin lan. Gelin lan gelin. Şükrü nerede? Şükrü.
Sibel kızım iyi misin yavrum? İyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim de İsmail içeride kaldı.
Yapma be.
Koş sen koş. İyi misin oğlum?
Abi her şey kontrol altında.
Oğlum ne bu götün başın açıkta kalmış. Sibel.
Sibel, kızım hadi siz gidin. Al İsmail'i gidin hadi.
Al şunu.
Biz hallederiz burayı. Hadi.
Yürü lan manyak.
Ben niye kaçıyorum arkadaş ya?
Birader sen kimsin be?
Ben de sizin mağdur müşterilerinizden biriyim.
Ha biz tanışmıyoruz yani.
Tanışmıyoruz.
Tamam kardeşim bak biz senin bütün zararını ziyanını ödeyeceğiz tamam. Şu büroyu bir temizleyelim halini yerine getirelim. Hesaplaşacağız tamam mı kardeşim?
Arkadaşlar sorun o değil. Ben de size ait bir şey var.
Ne?